At 01:23 on April 26, 1986, the reactor of Power Block 4 of Chernobyl NPP is destroyed following a series of thermal explosions. The resulting radioactive cloud moves across the European part of the USSR, Eastern Europe and Scandinavia, eventually reaching America.
Füzelerle bu Çernobil'de bir şey vuruluyor. Ondan bahsediyor.
The consequences of the disaster are so serious that the government is forced to begin evacuating the residents of nearby towns and villages.
Fabrika.
A 30-kilometer exclusion zone is created to stop residents from returning to the contaminated area.
Hükümet insanları uzaklaştırmaya çalışıyor bölgeden. 30 kilometrelik bir alanı radyasyon kapsamış.
Despite the disaster, the Chernobyl NPP continues to operate. The existence of a power station, as well as the fact that the area is no longer inhabited, leads the Council of Ministers of the USSR to set up a network of secret laboratories in the exclusion zone.
Yani bölge artık insan barındırabilecek durumda değilmiş.
June 11, 2006.
Patlama alanından uzak durması gerekiyormuş insanların.
The exclusion zone lights up with a flash of blinding light as clouds can be seen evaporating in the sky.
2006'da böyle parlak ışıklar, patlamalar falan meydana gelmiş.
After a moment of complete silence, the peal of thunder shakes the ground. Most of the government forces guarding the perimeter are killed instantly.
Ya.
2008. Scientists are still unable to explain what happened. Rare expeditions into the zone usually end in tragedy, with survivors telling stories of mutated animals with incredible abilities roaming the area.
Bilim adamları ne olduğunu anlayamamışlar. Çok özel durumlar oluşmuş bölgede.
According to various estimates, by 2010, the zone is home to between 1 and 300 unknown individuals. They call themselves stalkers and make their living by collecting anomalous formations known as artifacts, which they sell for considerable sums of money.
Yani 100 ila 300 arası bilinmeyen olaylar meydana gelmiş. Onlardan bahsediyor.
2011. Despite military cordons, the stalker phenomenon is growing in numbers. However, stalkers travel primarily around the zone's edges, with the center remaining terra incognita.
Bölgenin çevresi işte stalkerlar tarafından araştırılıyormuş.
The few attempts to penetrate deeper into the zone have all ended in failure.
Ama bütün araştırmalar sonuçsuz kalmış.
2012, a stalker called Strelok solves the secret of the Brain Scorcher, a man-made emitter that had blocked the way to the center of the zone for years.
Bir şey çözüm bulamamışlar.
After the Brain Scorcher is disabled, all stalkers rush for the center of the zone. Some in hopes of finding a treasure trove of artifacts, others in search of a wish granting.
Bir artifakt bulmuş. İnsan bilincini yok edebilecek güçte bir şeymiş.
The government decides to launch a large-scale military operation. Operation Fairway, as it came to be known, involves using maps of anomaly fields to maneuver helicopters to the CNPP.
Stalker'ın bir tanesi. Ondan bahsediyor.
Despite meticulous preparation, the operation is a failure, and none of the helicopters return from the mission. Major Degtyarev, a USS special agent, is sent into the zone to investigate the disappearance of the helicopters.
Ya bölgeye birçok ekip gönderilmiş. Uçaklar, helikopterler falan dönen olmamış.
Disguised as a stalker, equipped with a regular assault rifle, 2 weeks' worth of supplies, and a radio to communicate with HQ, the Major begins his journey towards the center of the zone.
Adam birini 2 haftalık şeyle göndermişler. Biziz herhalde o. Mühimmatla. Bu 2 haftalık mühimmat mıymış? Bir tane ekmek var lan orada. Bir de salam. Vay arkadaş ya. Araştırmak için gelmişiz bölgeye sözde biz. Şimdi tuşları hatırlayabilirsem tabii. Sözde eğilme yapıyor CTRL'de. Shift'le basınca yürüyor. Şunlar sağ sol. Haritada nereye gideceğiz? Şu tarafa herhalde. Daha hızlı koşma vardı sanki bunda ama. Ya dur, adamlar var karşıda. Bunlar dost mu, düşman mı? Henüz ateş etmediler ama.
Come on, man. Put that weapon away.
Ya bıçağı da ters tutuyor. Burada ne varmış? Yıldız görüyoruz. Bu elemanla mı konuşacağız? Evet. Buralarda en yakın kamp nerede dedim. Sana koordinatları yükleyeceğim dedi. Tamam. Bir sorun varsa sor. Bu düşen helikopter hakkında bir şey biliyor musun?
Ne diyor? Sanki düşmüş gibi görünmüyor. Uçmuyor da aslında aynı zamanda. Sallanıyordu olduğu yerde gibi diyor. Hani öyle bir şeylerden bahsediyor. Tuhaf bir olay oluşmuş orada. Siz ne arıyorsunuz? Ne yapıyor benziyorum sence falan diyor. Bir yere gitmem gerekiyor. Bana bir ücret karşılığı gösterir misin diyebilirim. Anladım dedim. Bye dedim. Ama hala yıldız gösteriyor da burada bir şey mi var acaba? Ya da yanımıza alabildiğimiz için mi? Öyle görünüyor. Okey. Muhtemelen. Oo, şurada olaylar yaşanıyor zaten. Hortum mortum bir şeyler çıkmış. Yıldırımlar. Köpek sesleri geliyor. Şey aleti burada mı acaba? Ölçüm aleti. Bombamız var. Okey. Öbür aleti daha vermemiş herhalde. Suya girmeyelim. Suda genelde radyasyon oluyor. Önceki oyunda en azından. Orada X'le koşuyor. Ya benim cihazım var mı yok mu? Ben çözemedim ya. Kontrol cihazım var görünüyor. Bunu niye çıkartamıyorum ben? Sen ne istiyorsun bana onu çıkarmak için? Heh, tamam. O tuşuyla aletimizi çıkartıyor.
Silah taşımıyoruz gemide etrafta diyor. Bana bir iyilik yap ve kaldır dedi. Bak gideceğim yer... Dur bakayım. Şey daha PDA yok elimde herhalde. Açamıyorum haritayı falan.
Listen up. Sultan wants to see you.
Hello. What brings you to our humble vessel?
Seni bu şeye ne getirdi diyor. Buralarda yeni misin? Falan filan işte. Buralar zordur bölge. Ben sakal. Adamın sakalmış. İşte bizim şeyimiz, barmenimizmiş bölgenin. Herhangi bir sorun var mı? İşte benim için bir işim var mı dedim. Ufak bir şey var. Geçen gece stalkerlar görmüş. İşte bir değişik parlayan bir şey. Bu Dredge istasyonunda. Neden gidip kontrol etmiyorsun? Tamam ederim dedim. Bana bir şeyler verdi. Bye dedim. Bunlar herhalde görev şu şey dedim. Yıldızlar.
So, did you find anything out about Magpie?
What's up? You wounded or suffering from radiation sickness?
I've asked everywhere, but it's useless. Nobody knows a thing.
Çalabiliyoruz demek ki. Bir şeysi
It's like he's a poltergeist or something.
Goodbye.
That son of a bitch is going to regret running away. Hang in there, buddy.
her şeyi çalabiliyoruz herhalde.
The doc said you'll be up on your feet in a couple of days.
So, you got anything new?
You might as well use this time to rest up and chill.
That's right. Get on out of here.
Hey, Stalker, come here. I got a question for you.
Bana işim var mı? Bazı bilgilerim var. Bir kamp hakkında. Tamam bana anlat dedim. İşte ne diyor? Bazı istasyonda bir şeyler varmış. Ne oldu hakkında ölüyorum. Ne pişiyor orada acaba? Kamplarına gir ve bilgi topla. Planları hakkında PDA'larını, dokümanlarını vesaire topla diyor. Ne bulabilirsen. Anladın mı? Tamam dedim. Çaldığın malları mı istiyorsun? Ne istiyorsun kardeşim? Dinliyorum. Dinleme be, dinlemeye gerek yok. Sen mi çağırdın beni? Kim? Benim biri Sen sanki bir Magpie elemanına benziyorsun. Tanıyor musun onu? Hayır. Belki de daha önce karşılaşmışsındır o puşta. Eğer karşılaşırsan kafasına bir mermi sıkabilirsin diyor. Veya bana nerede olduğunu söyleyebilirsin. Tamam, Magpie'yi görürsem sana söyleyeceğimden eminim dedim. Bye dedim. Çalacak bir şeyler var mı gelmişken? Uyuyabiliyoruz. Okey. Bunları kıramıyorum çünkü bıçak çıkartmıyor burada.
Howdy.
Evet. Silahını falan çıkartmaman çok akıllıcaydı. İşte bir şey, şişe falan var mı üzerinde? İçecek falan bir şeyler soruyor. Bir paraşüt ister misin? Pompalı karşılığında falan. Bunu yapabilirim. İş var mı sende dedim benim için. Ya birkaç alete ihtiyacı varmış. Falan filan onları anlatıyor. Tamam dedim. Bakarım yoluma denk gelirse. Bayağı bir iş topladık burada. Bu aşağısı var, yukarısı var bir de. Bayağı genişmiş burası. Allah içmesin onlar. Size fazla olur mu içecekler falan, içmeyin.
Hey, Stalker. How are you? Howdy ho.
Ha, yemek de buldum bedava.
Well, good luck to you.
Yuvan, para ister misin?
Нормалек, прорвемся.
İş nedir?
Я же тут вон сколько неба копчу. Я и друганы мои.
İşte biliyorsun bazı şeyler sakladım ben. Malzemeler. Bilmem bir arabada. Zapaktret neyse bilmiyorum. Ama sonra bir deprem oldu ve araba yerin altına göçtü. Kontrol ettim ama işte araba ulaşılabilir bir yerde gibi görünüyordu. Sadece işte mutantlar var orada biliyorsun. İşte gidip benim için al tarzı bir şeyler diyor. Tamam dedim.
Ну что дальше никакие расклады пошли.
Görüşürüz.
Listen up.
Блин, на свои
Sultan wants to see you.
Ha, burası çıkış zaten.
The man himself.
Bu Sultanmış adı. Yani buradan geçen her şey benim kontrolümde de geçer falan diyor. İşte bana ne iş önerebilirsin dedim.
İşte para üretebilecek cinsten. İşte neden sana soruyorum ki? Şimdi düşündüm de. Sen burada yeni bir elemansın. Hiçbir bağlantın yok. Ama kartlarını iyi oynarsan işte lokaldekilerin şeyini kazanabilirsin, saygısını.
Эх, и здорово ж меня ходит, а?
Ne düşündüğünü bilmek ister misin? Tabii ki dedim. Tamam, öyleyse dinle.
Как бы я, солдат этих...
Bu sakalın stalker'ı varmış. Ne diyor işte? Gece geç saatlerde sen ve bizim elemanlar Şevenko'ya gelse ve işte turistleri fark etseler, bir şey olsa falan, onları götürseniz mi diyor beraber falan filan.
Если сидят, блин.
Yani bir herhalde escort görevi.
See you. If you manage to stay in one piece, that is.
Да.
Drop in if something interesting comes up. Skadovsk won't be going anywhere, that's for sure.
А вот такое вам как?
Tamam, gidebiliriz ya, yeter. Bir sürü görev aldık. Şimdi PDA'mız da yok hala. Nereye gideceğim ben? Görevim burası mı acaba? O sensin kardeşim. Sultan'la ne konuda anlaştınız? İşte Sultan diyor ki sen bir planlama yapıyormuşsun Stalker'larla.
Мастер.
Beni de say içinde dedim. Sen ne diyor? Gece işte geç saatlerde gel buraya. Seni bekliyor olacağız falan. Sana ne kalsam daha iyi olacak. Geceyi beraber bekleyelim dedim. Tamam, buralarda takıl.
Опять хреновые подсумки.
Okey dedim.
Что у них совести совсем нет у этих.
Takıldık. Gece oluyor herhalde. Yola çıkıyoruz. Şuradan bir save atalım. Eski oyun yani patlayabilir. Yalnız hiçbir şey de görmüyorum ha. Işık da yok. L miydi bunun ışık?
We'll give it to 'em good.
Bir şeyleri yanlış yapıyorum ama. Misafirliktesin, okey.
Oğlum kim nereden ateş ediyor lan? Ya şunları topla, hepsini götür al. Kaç tanesi temizlemişken.
Еще скажи спасибо, что пули не жалею. Ничего, ничего, нормалек, прорвемся. Не зря же я тут вон сколько неба копчу.
Kazanmışlar herhalde. Toplama falan yapıyorlar.
Я и друганы мои прорвемся.
Speak to the boss.
Patronla konuş. Peki patronla konuşayım.
Well, that's done.
Evet, para almışız. Koordinat aldık. Güzel. Şimdi biraz bir de üstümüzü başımızı biraz boşaltalım. Hayvan gibi malzeme doldu. Al şunu, bunu da boşalt. At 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 at. Bu kadar. Aynı silahtan 30 tane gerek yok. Bu benimkinden iyi mi acaba ya? AKM 47 bu da öyle herhalde. Aynı silahtan. Diğer elime bir pompalı alsam daha mı iyi olur? Fazlasını gene salla. İki tane AKM 47'ye gerek var mı? Yok aslında ama. Dursun, satarız belki. Şimdi köye herhalde geri döneceğim. Başka burada yapacağım bir şey kalmadı.
Şey bu, Stalker'ın eski oyunları. 2 değil de bir serisinden. Yani iki, biraz eski bir oyun sonuçta. Normaldir yani. Acıkmış adam, bir şeyler yedireyim. Üstümdeki kalkanda niye bir uyarı var, onu çözemedim yalnız.
I'm listening.
Evet, şurada bir save edeyim. Geçen sefer giremedim buraya. Bug'a soktum. Şimdi girdi en azından.
So,
Evet, senin için bir işim var. Bir trader'la alakalı. Biliyorsun bu işler neyle ilgili olur. İşte bölge son zamanlarda çok sıcak.
Выдаю шутку юмора.
Bir ekstra vurucuya ihtiyacımız var.
Сидят два сталкера в баре.
Hani fena olmaz olmasa.
Выпили уже хорошенько и обсуждают всех вокруг. Самые ленивые — это военные.
drop by sometime.
Сталкеров на самом кордоне грабят.
We'll have a good time.
Отобрал хабар и тут же через...
Не, ну ты чисто комик, ну ты вообще.
Hala yağmuru duyuyorum. İçerideyiz ama ya.
Good hunting.
Артефактами тут, конечно, пожирнее будет.
Welcome aboard.
Только вот Сидоровичу нести далековато.
Burada hayat nasıl anlat bana falan filan bir şeyler sallıyor.
Тут выгоднее картошку на продажу сажать, чем хабар собирать.
Vay dedim.
Pop in if you find any artifacts and we'll see what we can do.
Düşen helikopter hakkında bir şeyler biliyor musun dedim. Falan filan. Herkese sorayım olmazsa.
Послушайте, мужики.
Adamın ekmeğini de çaldım. Budur işte.
Howdy ho.
What the fuck are you talking about? EC. Abi.
Adamlar burada Rusça sövüyor zaten.
Ha, bu benim herhalde şey. Burada satıcı görmedim ben ya. Buraya shorts'a at beraber koy.
А у нас малолетки
Şu mu acaba? Trade ha. Bu hasar mı aldı? Item too damaged to trade it. Üf. O zaman biz şunu şuraya verelim.
Короче, начал.
Şu silahları boşaltayım.
Заходит как-то братан в бар на Скадовске, говорит бороде: слышишь, браток, бухла мне плесни, борода, бокал пива или рюмку водки?
Bir saniye sen.
Тут ну ёб, в натуре, конечно, бокал водки.
Bunu almıyor. O zaman şunu mu satacağız? Hayda.
Он
Diğer silahı da almıyor.
шмотки, походу, абсолютно не успевают.
Hasar almış bunlar.
Ноги постоянно мокрые.
Zırhı alsak Leather Trench Coat. Bendeki neymiş? Sunrise Bodysuit.
Ничего, ничего. Вот пройдет еще чутка времени, куплю себе волыну реальную, конкретную. А там уже только так свою бригаду сколочу. Бугром заделаюсь и сам командовать. Тихо, тихо, значит так. Стоят типа такие.
Vallahi yarın işte şey oynarız.
Don't let the door.
Back 4 Blood oynarız muhtemelen de.
Один у другого типа спрашивает. Достало меня в натуре уже все. И понты еще эти фраерские. Мы типа сталкеры, мы крутые.
Howdy ho.
Bana harita çektin mi? Çıkartmış. Şu tarafa doğru bir gidelim bakalım. Bugün bununla mı kapatırız bilmiyorum ya. Belki bir oyunda atarız bir şeyler arada.
Yok yok oğlum. Yani izlemem çok önemli değil. Bayağı bir oldu çünkü izleyeli de.
Tamam. Kaydedelim.
Evet. Save, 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 save.
Abi eski oyunlarda save alacaksın başını ağrımasın diye. Yoksa tık der gider oyun.
Veyahut oynarım. Veyahut.
Şimdi ışık normalde gece tehlikede. Ama mecbur açıyorum. Hiçbir şey görmüyorum çünkü.
Radyasyon meselesini çözdün mü?
Burada çok yok, o suya girdiğim için radyasyondan ölüyormuşum.
Ölüyordun ya tık diye suya basınca. Hmm.
Bunlar düşman değil herhalde. Biz de seni bekliyorduk. Onların stalker'ı sensin herhalde. Plan nedir? Biz işte burada buluşacaktık. Yapacağın çok bir şey yok. Ya da umacağın. Sadece bekle ve cool ol. Tamam. Çok cool'um ben. Çok cool'um. Hop hop. Bir oraya bir buraya. Bunlar ışıkları açmış. Neyse ben açmayayım. Bunları vursunlar. Biri gelirse. Narin Güran davasında mı? Bilmiyorum onu ya. Hiç takip etmedim yani. Burada bir ekip var. Bunlar teçhizatlı falan daha şeyde. Şu zırhı verir mi lan bana acaba?
Naringil'in davası mı? Hepsi ömür boyu hapis aldı.
What have you got? Show me.
Look, we've got these here artifacts, and we can get more of them.
Gömen hariç. Oda da 4,5 yıl verdiler. Delil saklamaktan.
In exchange, we're looking for weapons and some good equipment.
Bitti mi sonunda abi?
You know that I've got whatever duty's got, so weapons and equipment are not a problem.
Bitti.
All my stuff is top quality, no doubt about it. You idiots brought a tail with you.
Stalkers? What the?